Hepinize hello arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bugün sizlerle birlikte e, koşu oyunu oynayacağız. Yani hızın ne kadar yükselirse o kadar koşacaksın. O zaman hadi başlayalım. Şimdi ilk şu toptan başlamak istiyorum. Şu an başlayamayacağım. E, bu arada arkadaşlar oyunu ben size bilmeyenler için anlatayım. Burada e, birkaç parkur var. Onlardan bunlar da koşu parkuru gibi. Onlardan geçiyoruz. Şimdi ben top ilk önce buna geçtim. Şu an hızım iki yüz elli sekiz. elli dokuz. <laughs> Arkadaşlar biz diyene kadar o yükseliyor yani her adımda galiba. Top e, bu parkuru anlatayım size. Top o, en yüksekteyken e, şeye geçiyorsunuz. O kare, kare dışlardaki kareye geçiyorsunuz. Ben şimdi biraz hızlı koşma, koştuğum için şu tarafa gideyim ama galiba yapamayacağım derken yaptım. Ama arkadaşlar ne kadar hızınız olsa olsun en üste geçemiyorsunuz. Keşke öyle bir üste gitseydim. <laughs> Ay gelecek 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 gelecek. Arkadaşlar yine söylemeyi unuttum her videomdaki gibi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi lütfen kazanayım. Bakın bir tane kaldı. Bir kare kaldı. Lütfen, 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 lütfen. Bakın bir kazan, iki tane bir kazanma alayım. Olmadı. <laughs> Arkadaşlar en son dediğim gibi yarısındayken olmuyor. Şimdi ben buna geçeceğim. E mesela burada sayılar yazıyor. Onlar, onların ne kadar geçebiliyorsanız o kadar güçlüsünüz, o kadar seviyedesiniz. Ben dokuzda kaldım çünkü çok hızlı koşuyorum. Oy, oy. Ah, unutuyorum hep orada şey yapmayı. Şurada durayım bari. Bu arada ben çok hızlı olduğum için, yani hızım çok olduğu için ben zıplamakta zorlanıyorum. Hani diyeceksiniz ki yorumlarda nasıl zıpla, zıplamakta şey yapıyorsunuz. Ama e, çok hızlı olduğum için bunlar e, çok aralık olmadığı için benim için o yüzden çok zıplanmakta zorlanıyorum. İşte böyle. Şimdi şundan geçelim. Bu ikinci parkurdu. Bu da üçüncü parkur. Ay, hemen geçeyim.
Bu arada arkadaşlar çok en çok hızlanınca çok hızlanınca böyle bir tane parkur oluşuyor. Rengarenkin e, karşı tarafında. Oradan sakın geçmeyin çok gücünüz olduğunda, çünkü gücünüzü sıfırlıyor. Benim aslında şu an gücüm bir iki bin falandı. Ama şey oldu. Maalesef o parkur yüzünden öldü. E, dün babamla oynadım ben bu oyunu. Babamla biz böyle şey olduk. Sıfır olduk. Dedim ki ben, aa sıfıra düştü gücüm. Sakın yani onlara kalmayın. Böyle kırmızı bir parkur gelecek, ona girmeyin en yüksek gücü olduğunuzda. Bu rengarenki hiç geçemiyorum ben. Ama geçeceğim şimdi galiba sizinle olduğum için. Bu arada en sonunda zıplamanız gerekiyor. Çünkü bunlar görünmez oluyor. Geçemedim. Şu parkura ben hiç girmedim. İşte ha buna. Buna girmeyin arkadaşlar. O sizi, bakın arkadaşımız gittiği gibi sıfır oluyor. Ben buna geçeceğim. Bunu çok seviyorum ben. Bir zıplama yok bu parkurda. Yani bu parkurda. Aa, çünkü bu alanda zıplamak yasak. Çünkü bizi geriye atmaya çalışıyor derken öldüm. Geriye atıyor ve ama ilk başta böyle çok e, geriye atmıyor sizi. Sonradan sonraya bakın. En sonun ikincisinde çok kötü atıyor. Ay pardon, en sonunda çok kötü atıyor. Bundan sonrakinde atıyor. Abimiz yüksek olduğu için o direkt geçiyor. Aa, ben ipinci olmuşum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçemiyorum. Ay. Şöyle yapayım bari. <laughs> Geçemiyorum arkadaşlar, yok. Neyse, neyse bundan geç, geçelim zaten. Şunu yapacağım. Top geliyormuş. Ben de görmedim. Koş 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 koş. Geliyor geliyor geliyor. <gasps> Oo, kurtuldum arkadaşlar. Jump diye zıpladım. Şimdi kesinlikle kazanacağım. Ay. Bakın nazar değdirdim kendime. Kesin geçeceğim dedim. O anda çok güzeldim ama. Ha, kurtuldum. Burada bayağı bir jumplayacağım. Geçemeyeceğim mi? Geçeceğim.
İnşallah geçerim. Bakın arkadaşlar ben bir taktik buldum. Koş. Koş. Koş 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 koş. <gasps> Geçtim. Aa geçtim. Keşke oradan yapmasaydım ya. Hayır, hayır ama, hayır ama, hayır. Ya arkadaşlar tam geçeceğim diyorum. En sondaydım, <laughs> gördünüz mü ya? Neyse. Bunlardan çok koşmam gerekiyor benim. Çünkü bunlardan ben hızım biraz daha hafif olduğu için geçemiyorum. Bu arada arkadaşlar e, hızınız e, iki tane tarafta yazıyor. Bir geçemedim. Bir e, sizin karakterinizin üstünde yazıyor hız diye. Bir de e, şeyde yazıyor. En üstte kral tacı var. Onun yanında yazıyor. Geçsem mi ki? Arkadaşlar ben sizinle en yüksek e, videonun bir on dakika kalınca kala falan ben e, sıfırlayacağım hızımı. Sizinle beraber on dakika öyle yapacağız. Geçemedim. Nerede o? Koş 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 koş. Şimdi hadi geçebilirim ama geçebilirim ama ya. Neyse bunu bir daha deneyeceğim ben. Çünkü arkadaşımız bu güçteydi ve yaptı. Arkadaşlar gücünüz bin olduğunda bunu direkt geçiyorsunuz zaten. Ama burada sıfır yani şeyiniz. Olmuyor. Siz bir tane galibiyet yaptınız ya, orada sıfırlanıyor gücünüz. Bakın şimdi sizinle ben bir sıfırlanayım mı? Sıfırlanayım mı? Aa. Aa. Ha tamam. Oh iyi bari. Geçirem. Sıfırlanmamış. Parkura tam geçeceğim anda çat lazer. Bu arada arkadaşlar o mavi şeyin arkanızdaki derseniz benim gücüm sıfırlandı ya. Onun için aldım. O yüzden bu kadar gücüm hızlı. Ya şey oluyor. Aslında şöyle yapabiliyorsunuz. Şimdi birazdan benim gücüm gidecek. Ee, o mavi e, sıfırlandığında gücünüz. <gasps> Gücüm sıfırlandı. Arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere e, gücünüz sıfırlanınca e, pardon galibiyet bir oluyorsunuz ama maalesef gücünüz yine düşüyor. Yani yine de ekstradan biraz daha time oluyor. Arkadaşlar ben böyle oho uyuyana kadar, geceye kadar gidecek galiba. Ay.
Arkadaşlar biz böyle yapana kadar arkadaşlar e, biz siz uyuyun gelin. Öyle benim benim gücüm yüz iki yüz olur. <laughs> O kadar yani. Ya of ya arkadaşlar, gücüm ben niye onu geçtim ya? Dedim size bir de, dedim ki gücüm biter dedim. Hadi dedim olsun bitireyim, belki bitmez dedim. Bitti ya gücüm. Uf, çok sinirim bozuldu şu an. Ay şimdi daha yeni yüz oldu ya, pardon. Daha yeni yüz elli oluyor. Oho. Ömrüm biter <laughs> benim o kadar. Arkadaşlar insan vücudunun yürümesi kadar az yani, o kadar. Bir de aa ben şey almadım. Unuttum. Bir tane kutu açayım bari. Ben bir tane güç kazanayım. Yine mavi yol. Ay delireceğim. Yine mavi yol. Mavi yolu ben ne yapayım ya? Şu neymiş? Bu Robux'luymuş. Arkadaşlar artık Robux, Robux'la satıyorlar her şeyi Roblox'ta. Gerçek dünya gibi. Ee, arkadaşlar video çok uzamasın. Sizleri çok seviyorum. Kan- kanalıma yine abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.